فاخضرت بساتيني وأشرقت.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, inşallah Allah Azze ve Celle'nin 19. sırada kitabımızda, mushafımızda bulunan Meryem Suresinin 54. 55. ayet-i kerimesinden itibaren okuyup anlamaya devam edeceğiz. Rabbimiz Azze ve Celle 41. ayet-i kerimeden itibaren Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın kıssasını anlatmaya başlamıştı. Hazreti İbrahim Aleyhisselam ile babasının arasındaki diyaloğu bize haber vermiş, belirtmiş, bildirmişti. Babalarımıza nasıl davranmamız gerektiğini o ayetlerden biz öğrenmiştik. Daha sonra İshak Aleyhisselam'dan ve İsmail Aleyhisselam'dan Rabbimiz Azze ve Celle bahsetti ve burada da İsmail Aleyhisselam'dan 55. ayet-i kerimede buyurarak devam ediyor. Vezkur fil kitabı İsmail, sen kitapta İsmail'i de an. İsmail kitabımızda Kur'an-ı Kerim'de 12 defa zikredilen peygamberlerden bir tanesidir. Bunu ayet-i kerimeyi geçmiş olduğumuz dersimizde izah etmiştik. İnnehu kâne sâdikal ve'd. Çünkü o sözünde çok sadık idi. Yani Allah Azze ve Celle kitabında anıyor, sözünde sadık olarak onun yapmış olduğu o ameli bizim yapmamız gerektiğini bize vurguluyor. Bizler de sözlerine sadık olan kimselerden olması gereken kişileriz. Eğer bizler sözlerine sadık olan kişilerden olmaz isek, peygamberlerin yolunu takip eden kişiler olamayız kardeşlerim. Ve kâne rasûlen nebiyye, ve elçi bir peygamberdi. O hem peygamber hem de elçi olmak üzere. Yani elçilerle peygamberlerin sınıfları ayrılıyor. Nasıl? Peygamberler kendilerine risalet verilip de kendilerinin yapmaları gerekli olan görevler var. Elçiler ise kendilerinden önceki peygamberlerin tebliğ ettiklerini insanlara belirtiyorlar ve aktarıyorlar. İşte Allah Azze ve Celle İsmail Aleyhisselam'ı hayatı olarak biliyorsunuz. Kendisini bıçağın altına atma samimiyetini gösteren, Allah Azze ve Celle'ye o şekilde teslim olan bir peygamberdi. Babası kendisinden razıydı. Yumuşak huyluydu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aynı zamanda dedesi konumundaydı. İsrailoğullarından ayrı bir kol olarak Muhammed Aleyhisselam'ın neslini, soyunu takip ettiren bir zat. Rabbim Azze ve Celle Firdevs cennetinde bizi kendisine komşu kılsın kardeşlerim. Bu peygamberin özelliğini Rabbimiz Azze ve Celle diğer peygamberlerle aynı olmak üzere 55. ayet-i kerimede bize buyuruyor ve bildiriyor. 55. ayet-i kerimede bu peygamberin üzerine yüklenen sorumluluğu Allah Azze ve Celle bize şu şekilde bildiriyor kardeşlerim. Ve kâne ye'muru ehlehu bis-salâti ve'z-zekâh. Halkına namaz kılmayı, zekat vermeyi emrederdi. Namaz ve zekat birbirinden ayrılmayan iki amel. Kişi namaz kılıyorsa fiili olarak yapmış olduğu o ibadetini mali olarak zekatla ne yapması lazım? Desteklemesi lazım. Allah Azze ve Celle katında ibadetlerinin kabul edilmesi için Allah'ın verdiği malı da Allah'ın yolunda ve mimme razaknahum yunfikun buyruğunun içeriğini yerine getirmesi gerekiyor. Eğer bizler namazlarımızı kılıyoruz fakat Allah'ın vermiş olduğu mallar benim çocuklarıma lazım, benim hanımıma lazım, benim nefsani isteklerime lazım, benim evime lazım, benim arabama lazım, daha üst seviyede kalitede arabalar bineceğim veya daha lüks evimin içerisinde eşyalar olsun diye dünyalıklara harcar, Allah Azze ve Celle'nin dinini yüceltme adına infakta bulunmaz isek veya ihtiyacı olan kimselerin ihtiyacını karşılamazsak veya Allah'ın dinini öğrenen talebelere, çocuklara infakta bulunmaz, onların İslam'ı öğrenmesi için Allah'ın verdiği malı onlara harcamaz isek Allah Azze ve Celle bize vermiş olduğu o malın hesabını ne yapacak? Ahirette sorduğu zaman o sorgunun içerisinden kolay kolay ne yapamayacağız? Çıkamayacağız kardeşlerim. Bunun için bütün gönderilen peygamberler Allah Azze ve Celle'ye ibadet etmeyi, namaz kılmayı ve Allah'ın verdiği maddiyatı Allah yolunda harcamayı veya ihtiyacı bulunan kimselere vermeyi emretmiştir. İsmail Aleyhisselam da aynısını yapmış durumdadır. Ve kâne inde rabbihi merdiyye, ve Rabbi yanında beğenilen kişilerdendir. O yaşantısı ile, örnekliği ile, Allah Azze ve Celle'ye samimiyeti ile Allah Azze ve Celle onu ne yapmıştır? Beğenmiştir, onu yüceltmiştir, onun kıymetini, derecesini de artırmıştır. O seçkin olan peygamberlerdendir kardeşlerim. O peygamberin yapmış olduğu davranışlar, Allah Azze ve Celle'ye çağırmak, Allah Azze ve Celle'nin dinine insanları davet etmenin yanında ne yapıyordu? O yumuşak huylu babasının huyunu, hilim özelliğini de üzerine alanlardan idi. Fahrettin Errazi Rahimullah şöyle der: Allah Azze ve Celle'nin onu övmüş olması gerçekten büyük bir meziyettir. Yani Allah Azze ve Celle herkesi ne yapmaz?
Övme durumunda olmaz. Allah Azze ve Celle razı olduğu kimseleri över ve Allah Azze ve Celle'nin razı olduğu kimseler kimlerdir? Allah'ın dinini yüceltmek için mücadele veren, takva sahibi, müttaki olan insanlardır kardeşlerim. O kavmine namaz kılmalarını, zekat vermelerini emretmesinin yanında Rabbinin hoşnutluğuna da eren kişilerdendir. Bu kendisine yapılan övgü ve övülmedir. Allah Azze ve Celle onu övmüştür. Rabbine itaatte devamlı olan bir kişidir. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Ehlinin namaz kılmalarını emret, kendin de onda devamlı ol. Biz senden rızık istemiyoruz. Sana biz rızık veririz. Akibet takvaya erenlerindir diye Taha suresi 132'de Rabbimiz buyuruyor. Bu ayet-i kerimeyi bunun üzerine ne yapmıştır? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem okumuştur, bize hatırlatmıştır. Yani ayette biz ehlimize namazı ne yapacağız kardeşlerim? Emredeceğiz. Ehlimiz namaz kılanlardan olacak. Namaz kılmayan bir kimse Allah'ın kendisine vermiş olduğu bütün nimetleri gözünüzün önüne getirin. Onların kıymetini bilip de kadrini bilen kimselerden olmaz. Nankör kişilerden olur. Kendimiz de namazlarımızı aksatmayacağız. Yine Rabbimiz Azze ve Celle başka bir ayet-i kerimede Tahrim 6'da bu ayet-i kerimeyi her biriniz biliyorsunuz. Allah Azze ve Celle bu ayette her birimize seslenerek ey iman edenler, kendinizi ve çocuklarınızı, ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem azabından ne yapın? Koruyun. O cehennemin üzerinde görevli olan melekler iri gövdelidirler ve kendilerine emredilen emri asla geriye ne yapmazlar? Çevirmezler ve haşin olanlardır. Yani o melekler namaz kılmayan, Allah'ın emirlerini yerine getirmeyen kimseler cehenneme atmakta hiçbir şekilde ne yapmayacaklardır? Acıma hissi içerisine girmeyeceklerdir. Bunu da ne yapalım? Aklımızdan çıkarmayalım. Çocuklarımıza namaz kılmayı devamlı hatırlatacağız. Onları yetiştireceğiz kardeşlerim. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan gelen bir hadis-i şerifte ise Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize şöyle buyurdu. Bu hadisi Rabbim Azze ve Celle öncelikle bana, daha sonra siz dinleyen kardeşlerimize içeriğini yerine getirenlerden olmayı nasip eylesin. Efendimiz buyurdu ki, Allah bir kimseye rahmet eylesin. Üzerinize rahmet olunmasını istiyor musunuz?
Allah Azze ve Celle bize rahmet etsin istiyor muyuz? Yapmamız gerekli olan fiili Allah Resulü bize belirtiyor ki bu fiil nedir? Geceleyin kalkar ve namaz kılar. Geceleyin kalkar ve namaz kılar. Eşini de namaz kılmasının üzerine kaldırır, uyandırır. Eğer eşi kalkmak istemezse onun üzerine hafiften eliyle yüzüne su serperek onun uykusunu açar. İşte Allah Azze ve Celle o kimseye rahmet etme durumunda olur. Yine Allah Azze ve Celle bir kadına rahmet eylesin ki geceleyin kalkıp namaz kılar ve eşini de uyandırır. Eşi kalkmak istemezse eşinin üzerine ne yapar? Su serperek onu uyandırır. İbn-i Mace'de, Ebu Davud'da bir hadis geçmektedir. Başka bir rivayette ise kardeşlerim, kişi geceleyin uyanır, eşini de uyandırıp birlikte namaz kılar. Kendisi uyandı, eşini de uyandırır, birlikte iki rekat namaz kılarlarsa Allah'ı çokça zikreden erkekler ve Allah'ı çokça zikreden kadınlardan yazılırlar. Eğer elimizle Allah'ı çokça zikreden kimselerden yazılmak istiyorsak geceleyin kalkacağız, eşimizi de kaldıracağız. Allah Azze ve Celle'yi zikredeceğiz, anacağız kardeşlerim. Bu bize emredilen Allah'ın rahmet edeceğinin bir neyidir? Maddesidir. Rabbim bunu yapan kimselerden eylesin. Rabbim nefsimize yenik düşenlerden eylemesin hiçbirimizi kardeşlerim. Ve kısaca 56 ve 57. ayetlerde de kardeşlerim Allah Azze ve Celle İdris Aleyhisselam'dan bahsetmekte. İdris Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de iki defa geçmekte. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme Allah Azze ve Celle 56. ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ve zikür fil kitabi İdris, kitaptaki İdris'i de an, innehu kâne sıddıkan nebiyye. Çünkü o dost doğru olan bir peygamberdi diye onun da doğruluğunu ne yapıyor? Allah Azze ve Celle bize haber veriyor. O bütün hallerinden, doğruluktan ayrılmayan kişilerdendir. Kendisine Allah'tan vahiy geliyordu ki bu gelen vahiy de insanlara ne yapıyordu? Tebliğ ediyor, anlatıyordu. Tefsirciler Nuh Aleyhisselam'ın soyundan veya onun dedesi olduğunu ne yaparlar? Bize belirtirler. Fakat Hazreti Adem Aleyhisselam ile Hazreti Nuh Aleyhisselam arasında bir peygamber olduğu, Hazreti Nuh Aleyhisselam'dan önce Hazreti Adem Aleyhisselam'ın devamında geldiği belirtilir. Hazreti İdris Aleyhisselam terzi olan bir peygamberdi. İlk dikişli elbiseyi giyen oydu. Kendisine Allah Azze ve Celle 30 sayfede verdiği üstün özelliklere sahipti kardeşlerim. Bazı müfessirler onun İsrailoğullarının peygamberi olduğunu söylerler.
Kimileri de Hazreti Adem Aleyhisselam'dan sonra geldiğini belirtirler. Bu konuda açıklamalar var. Ben bu açıklamaların içerisine girmeyeceğim. İbn Kesir Rahimullah yine İdris Aleyhisselam'ı anmak üzere onun dosdoğru bir peygamber olduğunu ne yapmıştır? Bize belirtmiştir. Geçen sahih hadislerde belirtildiği üzere Hazreti İdris Aleyhisselam'la ilgili şöyle bir rivayet bize gelir. Bu rivayeti zaman zaman internette, videolarda soru olarak soruyorlar röportajlarda. Cennette ruhu alınan peygamber kimdir diye. İşte o İdris Aleyhisselam'dır. Bunun rivayeti burada geliyor. Allah Resulü Hazreti İdris 4. kat gökteyken İsra gecesi ona uğramıştı. İbn Cerir burada bize rivayet eder, der ki İbn Abbas, ben yanındayken Ka'b'a sorup Allahü Teala'nın İdris hakkında onu yüce bir yere yükselttik kavli nedir diye sormuştuk. Ka'b şöyle cevap verdi. Allahü Teala İdris'e senin dereceni her gün bütün Adem oğullarının, bütün yaratmış olduğum kullarının harrının ölçüsünde yükselteceğim diye vaat etmişti. Her birinin yapmış olduğu amelden daha fazla ameller vereceği. Hazreti İdris Aleyhisselam da amelinin daha çok olmasını arzu etti, istedi ve meleklerden dost edinmiş olduğu meleğe dedi ki sen benim ömrümün uzatılması için ne yapabilirsin? Benim Allah Azze ve Celle ömrümü daha uzun süre, yani hemen ruhumu almasın, ben daha çok salih ameller işleyeyim, ölümümü geciktirsin dedi. Amelinin artmasını istiyordu ve dostu olan melek onu kanatlarının arasına alıp gökyüzüne, cennete yükseltti. Bir rivayette 4. kat, bir rivayette 6. kata gelip orada ölüm meleği ile o yükselen melek karşılaştı. Ölüm meleği İdris Aleyhisselam'ı sordu. Nerededir o dedi. O da kanatlarımın altında. Ve ölüm meleği Melekül Mevt hayret içerisinde dedi ki Allah Azze ve Celle onun göz açıp kapayıncaya kadar benim zamanı var. Burada ruhunu almamı emretti. Ben de onun nasıl burada olacağını düşünüyordum diye ne yaptı? Söyledi. Tabi o arada ruhu alınmış oldu. İşte bundan dolayı cennette ruhu alınan peygamber İdris Aleyhisselam olarak aklınızda kalsın. İdris Aleyhisselam'ın bize gelen en güzel Uygulamalarından bir tanesi terzi iken iğneyi her batırışında Sübhanallah dermiş. Her batırışında iğneyi Sübhanallah dermiş. Akşamladığı zaman da yeryüzündeki ameli bu yüzden daha yüksek olurmuş. Bir somuncu vardı, bir ekmekçi vardı. Estağfurullah, estağfurullah derdi. Allah Azze ve Celle onun bütün dualarını kabul etmişti. Ahmet İbni Hanbel'i yanına göndermişti ya. İşte biz Allah Azze ve Celle'yi zikreder, Allah Azze ve Celle'yi anan kimselerden olur isek her daim Allah Azze ve Celle bizim önümüze her türlü nimeti ne yapacaktır? Verecektir. Ve 57. ayet-i kerimede kardeşlerim Rabbimiz devam ediyor. Ve rafe'nâhu mekânen aliyye. Onu yüce bir yere yükselttik. Biz onu yüce bir makama da yükselttik. Onun şanını ve itibarını, peygamberlik ve Allah'a yakınlık şerefini yücelttik diye bize belirtiliyor. Ve İbn Kesir Rahimullah burada şu şekilde Hazreti İsa Aleyhisselam'ın yüceltildiği gibi ölmeksizin gökyüzüne yükseltilmiştir diye açıklama yapıyor. Bize Afi'nin İbn Abbas'tan rivayetine göre onu yüce bir yere yükselttik ayeti hakkında şöyle demiştir. 6. kata göğe yükseltildi. Orada vefat etti. Dehhak İbn Müzahim de böyle söylemiştir. Hasan ve başkaları ise onu yüce bir yere yükselttik ayeti hakkında onu cennete yükselttik diye açıklama yapmışlardır. Rabbim Azze ve Celle de bize güzel bir hayat yaşayıp hayatımızın sonunda bize sorulan sorulara doğru cevaplar verip cennette giden kimselerden olmayı her birimize nasip ve müyesser eylesin. Rabbim bütün aktarmış olduğumuz bu peygamberlere bizi Firdevs cennetinde komşu eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşheden la ilahe illa ent estağfurke ve etûbü ileyk.